Selam. Çok mu uzun oldu be ya? Neyse merhabalar. Ben Regulus yani takma adım. Bugün biraz konuşalım. Peki ne hakkında? Şimdi şöyle. Bugün bir eleştiri yapacağız. Konumuz K-pop gündemi. Biliyorsunuz Gidle adlı bir şarkı çıkardı ve Gidle bu şarkıyla sürekli atıyor falan. Bir de şöyle diyenler var. Yok, yaparsa böyle dersiniz falan. Yav sizin işiniz yok mu? Neden şarkıda atasın ki? Arkadaşlar hakikaten Gidle'den çıkardı ama sokağın başına geçmiş twerk atıyor. Arabalar geçemiyor. Ya herkes kendi işine baksın Allah aşkına ya. Tamam birazcık eleştiri yapalım dedik ama yani biraz da oldu. Gidle sana sesleniyorum, yapma. Şimdi biraz gülelim veya gülmeye çalışalım. Bu kadar. Eleştiri yeter. Tamam, biraz da şarkı dinleyelim. Ne dinleyelim? Bu kadar şarkı yeter. Bu videoda seksen abone olmamızı bekleyeceğim. Her gün aktif olmaya çalışacağım. Lütfen abone olun, olmayanların canı sağ olsun. Devam edelim. Şimdi Jisoo hakkında konuşalım. Bu sefer eleştiri yok çünkü sadece bahsedeceğim.
Two, one.
Ya Allah aşkına bu ne? Ben burada eleştiri yapmayın diyorum ama bu ne? Arkadaşlar Blackpink üyeleri güzel yapıyor. Dansı beğendim. Dünya çapında hemen ünlü oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için abone olup atın, sizi seviyorum, bay bay. Video bitti. Ne izliyorsun?